Süper kamyon ve bebekler eğleniyor. Hangi oyunu oynuyorsunuz çocuklar? Aa, saklambaç oynuyorsunuz. Görünüşe göre süper kamyonun robot ikizi oyuna katılmak istiyor. Çili, bak kim geldi. Bence o süper kamyon değil ama. Çili, koş! Süper kamyon, bebekler panik içinde. Oh hayır, bebekler süper kamyonun kötü robot olduğunu düşünüyor. Kötü robot düğmesi açık. Evil Drill'den önce bebekleri bulmalısın. Dönüşüm zamanı. Örümcek kamyon Evil Drill'i durduracak. Süper kamyon, hadi bebekleri arayalım. Daha iyi manzaralı bir yer bulmamız gerekli. Bakalım bebekleri buradan görebilecek misin? Çili orada. Evil Drill'den önce oraya gitsen iyi olur süper kamyon. Endişelenme Çili. Yardım geliyor. Sessiz ol. Artık güvendesin Çili. Hadi süper kamyon, diğer bebekleri bulalım. Bebekler yakında olmalı. Bir ağacın arkasına geç Sunny. Hadi hızlı ol. Ah, ucuz atlattın. Bu Sunny'nin düdüğü. Oh hayır, Sunny hala senin kötü adam olduğunu düşünüyor. Evil Drill de düdüğü duydu ve senin peşinde. Yanlış süper kamyondan kaçıyorsun Sunny. Süper kamyon, örümcek ağını kullan. Berry'nin saklandığı yer hakkında bir fikri olan var mı? Sorun değil bebekler. Hadi Berry'yi bulalım. Süper kamyon, Berry. Berry de senin kötü adam olduğunu düşünüyor. Anlamak için bebekleri görmesi gerek. İyi iş çıkardın Sunny. Şimdi Berry'e açıklayabilirsin iyi süper kamyondan kaçtığını. Aa, hayır, kötü robot şimdi Berry'nin peşinde. Bu sefer Berry'yi nasıl bulacaksın? Sunny'nin düdüğü süper kamyona bir fikir verdi. ST3000'i kullanma zamanı.
Barry bu müzik setinden çıkan sesi duyacak ve sizi çabucak bulacak. Barry, yardım bulman gerek. Bu arkadaşlarından. İşte buradalar. Evil Drill yaklaşıyor. Süper kamyon nerede? Saklambaçın bittiği yer burası. Oyunu kaybettin Evil Drill. Robot yaptığı şey için üzgün hissediyor. Sorun değil robot. Başka bir saklambaç turuna hazır mısınız?
Vay canına Rocky, bu çok etkileyici. Minik Rocky'ye bu numaraların nasıl yapılacağını mı gösteriyorsun? Harika. Babam bir harika minik Rocky. Bence bu numaraları sen de denemelisin. Hadi minik Rocky, sen de başarabilirsin. İşte benim oğlum. Eyvah, yangın! Minik Rocky, iyi misin? Alevler çok yüksek. Ona ulaşamazsın Rocky. Bir şeyler yapmalıyız. Bize yardım edebilecek olan sadece tek kişi var. Carl, dur. Acil bir durum var. Minik Rocky havaalanında bir kaza geçirdi. Başı büyük dertte. Hemen gelip bakmalısın. Minik Rocky için uçabilmen gerekiyor. Minik Rocky'ye ulaşabilecek tek araç var. Ve o da süper uçak. Minik Rocky'yi göremiyoruz. Çok duman var. Ne yapacaksın süper kamyon? Bu iyi bir fikir.
Ah, na, enato. Mhm. Aha. Ha ha. Hmm.
Dumanı dağıtmak için içinden geç.
Huh? Oh. Uh-huh. Huh. Mm-hmm. Namanyana. Balano.
Harika iş çıkardın süper kamyon.
Mm-hmm.
Endişelenme minik Rocky, süper kamyon seni kurtaracak.
Ah. Ah, yeah. Balaba. Mm-hmm. Michumo.
Oğlun iyi olacak Rocky, söz veriyorum.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Aha. Aha.
Süper kamyon, peki ya yangın ne olacak?
Huh? Oh.
Onu nasıl söndüreceksin?
Balano. Namanyana. Balaba. Mm-hmm.
Suyla mı? Tabii ya.
Hmm. Mm-hmm.
Alevlere nişan al süper kamyon.
Mm-hmm. Da.
Evet, alevler söndü.
Maleme, Renato.
Aferin süper kamyon. Minik Rocky ve tüm havaalanını alevlerden kurtardın.
Aha.
Bir duş almalısın minik Rocky. O kara dumanlar üzerinde kirli lekeler bırakmış. Efendim?
Renato.
Bir fikrin mi var süper kamyon?
Mm-hmm. Ah,
<laughs> Bu mükemmel bir fikir.
Mm-hmm.
Duşun tadını çıkar minik Rocky. Süper kamyon, bir günü daha kurtardın. Hoşça kalın çocuklar. Bu ormanda neler oluyor? Hayvanlar kocaman oluyor. Doktor Zik, kaçsan iyi olur. Ormanda dev hayvanlar var. Bakın bu minik kaplanın boyutu hala normal.
Şimdi anladım. Bu senin şeytani planlarından biri Doktor Zik. Olamaz. Dev hayvanlar araba şehrini mahvediyor. Başından beri planın buydu Doktor Zik. Süper kamyon, araba şehrinin sana ihtiyacı var. Artık durmalısın Doktor Zik. Bu doğru Doktor Zik. Süper kamyon senin peşinde. Eyvah, örümcek yolunu kesiyor. Çok dost canlısı da görünmüyor. Hızlı düşünmelisin süper kamyon. Doktor Zik kaçıyor. Of, bu çok yakındı. Aferin süper kamyon. Süper kamyon, dikkat et. Tavuk ve civciv yolunu kapatıyor.
Hey. Aha.
Aklını mı kaçırdın? Vay canına süper kamyon. Başaramayacağını düşündüm. Koş süper kamyon, seni yakalıyorlar. Vay canına, bu çok korkutucuydu. Senin yerinde olsam bu kadar gülmezdim Doktor Zik. Bu doğru seni kaçık doktor. Süper kamyondan kaçamazsın. Oh, bu acıtmış olmalı. Görünüşe bakılırsa Doktor Zig'in biraz dinlenmeye ihtiyacı olacak. Ne dersiniz? Sanırım Doktor Zig'in peşinde olan tek kişi sen değilmişsin Süper Kamyon. Matilda gözlerini Doktor Zig'den ayırmayacak Süper Kamyon. Bu hayvanları normale döndürmelisin. Süper Kamyon, bu tabanca ne için? Bir küçültme tabancası mı? Harika fikir. Hadi gidelim. Kaybedecek zaman yok.
İyi iş çıkardın süper kamyon. Sadece şey kaldı. İşte bu. Sessiz olmalısın. Eğer hareket etmezsen sana saldırmaz. Süper kamyon, sanırım kaplanı normal haline getirme zamanı geldi. Ama hala yapacak şeylerimiz var. Bu doğru Doktor Zik. Düzeltmesi gereken çok fazla şey var. Hayvanları ait oldukları yere gönderme vakti geldi.
Uh-huh. Uh-huh.
Süper kamyon ev dostları sayesinde her şey normale döndü. Amber, Robot Amber, acil aramadasın. Ah hayır, burada birileri yaralandı. İyi düşünmüşsünüz kızlar. Robot Amber ağlayan arabaya yardım edecek ve Amber aramaya özen gösterecek. Bekle, yaralanan kişi Doktor Zik mi? Dikkat et Robot Amber, bu bir tuzak. Oh hayır, Doktor Zik Robot Amber'ın zihnini kontrol ediyor. Dikkat et süper kamyon, Doktor Zik Robot Amber'ın zihnini kontrol ediyor. Ah hayır, Robot Amber John'u itti ve şimdi o betona saplandı. Robot Amber'la daha sonra ilgileneceğiz.
Uh-huh.
Hadi John'u oradan çıkaralım süper kamyon.
Uh-huh.
Matkap, betonu kırmak için harika bir seçim. Aferin süper kamyon, John artık güvende. O neydi?
Huh? Oh.
Süper kamyon çabuk! Şimdi Walter tehlikede. Bunu Robot Amber mı yaptı Walter? Daha fazla insanı yaralamadan onu durdurmalısın süper kamyon.
Mm-hmm.
Bir şey buldun mu süper kamyon? Doktor Zik orada. Ve Robot Amber'ın uzaktan kumandası onda. Süper kamyon, o uzaktan kumandayı yok etmelisin. Robot Amber daha fazla araba şehri sakinlerine zarar vermeden önce. Bir dakika bekle. İçine çarpmanı kastetmedim.
Yavaşla süper kamyon. Of, orada beni gerçekten korkuttun. Anlıyorum. Sadece Doktor Zig'i korkutmak istedin ki o da kumandayı bıraksın. Harika plan süper kamyon. Ah hayır, Robot Amber'a ne oluyor? Kontrolü kaybetti süper kamyon. Onu durdurmalısın. Bence bu kez ST3000'i kullanman gerekiyor süper kamyon. İyi fikir. Çekme halatıyla Robot Amber'ı durdurabilirsin. Turnayı gözünden vurdun. Artık yavaşla. Böylece onu durdurabilirsin. Hadi süper kamyon, çok yakınsın. Yaşasın. Robot Amber'ı durdurdun süper kamyon. Bazı tamirler için onu Tom'un garajına getirmeniz gerekecek.
Uh-huh.
Kaçmaya mı çalışıyorsun Doktor Zik? Bunu düşünme bile. Pekala Amber, bu hastaya iyi bakın. Görünüşe göre Doktor Zik kendi ilacının tadına bakıyor. Selam Massimo, selam Süper Kamyon. Süper Kamyon, buraya bak. Bence neler olduğunu görmelisin Süper Kamyon. Hadi Süper Kamyon, Amber o tarafa gidiyor. Selam Amber. Süper Kamyon, yardımına ihtiyacı olursa diye onunla gitmelisin. Wow, burada ne oldu? Amber'a yardım etmen lazım. Herkes hastaneye götürülmeli. Bunun için bir dönüşüm düşünebilir misin?
Aha.
Wow, taşıyıcı kamyon. Çok iyi fikir. Hadi herkes alalım süper kamyon. Kalkın çocuklar. İkisi bindi, ikisi gidecek.
Herkes burada. Şimdi hastaneye. Bir dakika bekle. Oraya bak. O Billy ve o da yardıma ihtiyacı var gibi görünüyor. Süper kamyon, bunu çevirmenin bir yolunu düşünebilir misin? İyi fikir. Bakalım süper kazıyıcılar Billy'yi çevirebilecek mi? Hadi süper kamyon. 1, 2, 3, çek. Yakın, çok yakın. Neredeyse başardın süper kamyon. Eğer ona elini verirsen kesinlikle onu döndüreceksin. Hadi tekrar. 1, 2, 3, çek. Çok iyi çocuklar. İyi hissediyor gibi görünüyorsun Billy. Ama bizimle hastaneye gelsen daha iyi olur. Ama şimdi ne olacak? Çok trafik var. Hastaneye gitmemiz için oradan geçmemiz gerekiyor. Fikri olan var mı? Amber, bir şey düşündün mü? Öyleyse ne bekliyorsun? Çok iyi fikir. O zaman hadi gidelim. Yolumuzun üstünde. Dikkat et. Bu variller nereden geliyor? Eğer onları kaldırmazsak hastaneye varamayız. Bir fikrin var mı Billy? O zaman devam et. <laughs> Çalışıyor gibi görünüyor. Ama neden ona süper kazıyıcıyla yardım etmiyorsun? Wow, varilleri ne kadar çabuk kaldırdı. Hadi yolculuğu bitirelim. Herkes güvende. İyi iş çıkardık çocuklar. Pekala. Şimdi onlara iyi bak Amber.